Efendim reklam kuşağının ardından Beyaz Ana Haber devam ediyor. Diyarbakır'dayız. Diyarbakır'da aralarında HDP'li milletvekillerinin de olduğu bir grup terör örgütü PKK'nın Abdullah ve Öcalan'ın için yürüyüş yapmak istediler. Polis buna izin vermeyince de slogan atan o iki kişi gözaltına alındı. Diğer taraftan HDP'li milletvekili Hişyar Özsoy da haddini aştı. Vekil olduğunu unuttu. Polislere bakın nasıl tehditler savurdu.
Bak bu kenti katarız birbirine. Bırakın bu çocukları.
Terör örgütü elebaşı için düzenlenen yürüyüşte en öndeydi. Görevini yapan polisleri tehdit etti. Bu küstahça tehdidi yapan HDP'li milletvekili Hişyar Özsoy'dan başkası değildi.
Bak bu kenti katarız birbirine. Bırakın bu çocukları. Bırak bu çocuğu.
Küstah tehditleri bununla sınırlı kalmadı. Polise parmak sallayıp akıllı olun dedi.
Onur Bey! Onur Bey! Akıllı olun!
Hızını alamadı. Polis terbiyesiz diye hakaret etti.
Seninle konuşuyorum. Seninle konuştuğum zaman yüzüme bakacaksın. Kendini nereden gidiyorsun sen? Konuştuğum zaman bana bakacaksın. Tamam mı? Terbiyesiz adam.
Diyarbakır'da aralarında milletvekillerinin de olduğu bir grup terör örgütü PKK'nın elebaşı Abdullah Öcalan için yürüyüş yapmak istedi. Polis izin vermeyince arbede yaşandı.
Tamam bana bakacaksın. Tamam mı? Onur Bey! Onur Bey! Akıllı olun.
Polis terör örgütü propagandası yapan bazı göstericileri gözaltına almak istedi. HDP'li vekiller göstericilere sahip çıkıp polise karşı direndi.
Bak bu kenti katarız birbirine. Bırakın bu çocukları. Bırak, bırak bu çocuğu. Onur Bey! Onur Bey! Akıllı olun. Tamam bana bakacaksın. Tamam mı? Terbiyesiz adam.
Tam o esnada HDP'li vekil Hişyar Özsoy bu kenti birbirine katarız diye tehditler savurdu.
Bak bu kenti katarız birbirine. Bırakın bu çocukları. Bırakın, bırak bu çocuğu.
Polis tüm provokasyonlara rağmen soğukkanlılığını korudu.
Ya vekilin önüne ne dikiliyorsunuz? Niye bir dakika? Niye? Niye? Devlet misin sen? Kimsin sen? Siz vekil olarak saldırma hakkınız var mı? Ya bırak gideceğim. Bırak gideceğim. Niye konuşacağım seninle ya? Ya senden izin mi alacağım ben? Senden izin mi alacağım yürümek için? Çıkın ben yürüyeceğim.
Çıkan olaylarda örgüt propagandası yapan ve polise karşı direnen iki şüpheli gözaltına alındı.
Bak bu kenti katarız birbirine. Bırakın bu çocukları. Bırak, bırak bu çocuğu. Tamam bana bakacaksın. Tamam mı?
Terbiyesiz adam.
Evet efendim, işte bu haberle birlikte Beyaz Ana Haber'in bu akşamlıkta sonuna geldik. Arkamda iletişim bilgilerimizi görüyorsunuz. Lütfen kullanın. WhatsApp ihbar hattından haber olduğunu düşündüğünüz görüntüleri bizlerle paylaşın. Haber yapalım, ekranlara taşıyalım. Kaçırdığınız haberler olursa YouTube kanalımızdan tekrar tekrar da takip edebilir, izleyebilirsiniz diyelim ve iznimizi isteyelim. Yayında ve yapımda emeği geçen bütün arkadaşlarımla keyifli bir pazar akşamı diliyoruz. Hoşçakalın.